Ben evlenmedim. Ben kabul etmedim. Ben Vedat'la evlenmedim. Evlenmedim. Ben istemedim. Tahir. Ben Vedat'ın karısı değilim.
Benim annem onunla evlenmedi. Evlenmedi.
Anneciğim. Tamam gel bir tane. Defol buradan. Defol!
Hakan bu şerefsizleri niye salaysınız yukarı?
Babasıydı yenge. Baktık kimliğine.
Babalık öyle kimlikli olmuyor. Al götür bunu.
Sizi de kandırmış bu. İnanmayın o arsıza. Sorun. İmam nikahı var mıymış yok muymuş? İnanmayın.
Tahir.
Sen de kendine gel. Yiğit'i okula götür haydi.
Gel aslanım.
Ben Vedat'la evlenmedim. Ben kabul etmedim. Bana inanmadı.
Şimdi derdimiz bu değil. Mahkemeye gideriz haydi. Haydi çalıştır arabayı. Nefes gel haydi. Haydi.
İyi misin? Hı hı. Asiye ablam telefonda babana anlattı. Ama onu unut şimdi, tamam mı? Bak, eğer hakim akli dengenin çok düzgün olduğuna kanaat getirirse seni adli tıba sevk etmeyebilir. O zaman şiddet iddialarımız çok kuvvetlenir.
Tamam. Biliyorum. Güçlü duracağım.
Oy, dirayetini sevdiğimin kadını.
Hadi geçelim.
Başka?
Alaycı cümleler kurmayın. Mağdur gözükün.
Oldu mu?
Hmm. Olmadı. Gelene bak da öğren biraz.
Günaydın karıcığım. Uzaklaştırma emri olmasaydı sana sarılırdım ama biliyorsun kanunlara saygım sonsuz. Nasılsın?
İyiyim. Babamı üstüme salman işe yaramadı.
Davacı Vedat Sayar, vekili avukat Funda Başar, davalı Nefes Zorlu, vekili avukat Esma Hopalı.
Taraf vekilleri, davacı asil ve davalı asil geldiler. Açık yargılama başladı. Sunulan usulüne uygun vekaletname sonucu
Davalı Nefes Zorlu'nun sağlık durumu çocuk yetiştirmeye uygun değildir. Akli dengesinin yerinde olmaması ve çocuğun hayatını tehlikeye atacak tutum ve davranışlarda bulunması Yiğit'in babasını çok endişelendirmektedir. Üstelik Nefes Zorlu'nun Tahir Kaleli ile gayrimeşru ilişkisi yüzünden küçük Yiğit düzensiz ve rezil bir hayatın içine düşmüştür ve sevgiden uzak büyümektedir.
Yiğidim. Hadi ama kaptan. Kaldığımız derinlerden çıkalım. Bak ders bekliyor.
Tahir abi o adam yalan söylüyor. Annem babamla evlenmedi.
Tamam aslanım. Sen öyle diyorsan öyledir.
Hem annem babamı sevmiyor ki. Ben de sevmiyorum.
Hakim Bey, ben oğlumu çok seviyorum. Ama akli dengesi pek yerinde olmayan annesinin saplantıları yüzünden onu pek göremiyorum. Sürekli bir endişe içerisindeyim. O yüzden oğlumun velayetini istiyorum. Oğlumun annesinin gayrimeşru ilişkide olduğu dostunun oğluma pek iyi davranmadığını duydum. Çok endişeleniyorum. Yani bu adama zaten herkes Deli Tahir falan diyor. Yani e, dengesizliğiyle, öfkesiyle tanınan biri. Ç- çok endişeliyim hakim bey.
İyi misin?
Ben iyiyim sen?
Sen iyiysen ben de iyiyim.
Seni seviyorum Tahir abi.
Uy, asıl ben seni nasıl seviyorum. Hadi iyi dersler.
Benim kızım Allah katında Vedat'ın imam nikahlı karısıdır.
Sayın Hakim, davacı vekilinin ve davacı asilin mesnetsiz iddialarını kabul etmiyoruz. Davacı, müvekkileme fiziksel ve psikolojik şiddet uygulamıştır. Davacının, müvekkilemin akli dengesinin yerinde olmadığına ilişkin iddiaları, müşterek çocuk Yiğit'in velayetini alabilmek adına müvekkilemi karalamaya yönelik iftiradan ibarettir.
Nefes Hanım. Nefes Hanım. İyi misin kızım?
İyiyim.
Senin söyleyeceklerini dinleyelim.
Ben... Benim akli dengem gayet yerinde. Ben... Ben gayet iyiyim. Gayrimeşru bir ilişki yaşamıyorum. Çocuğuma da gayet iyi bakıyorum.
Gereği düşünüldü. H M K yüz kırk beş maddesi gereğince tarafların dilekçelerinde gösterdikleri belgeleri mahkemeye sunmaları için ek süre verilmesini, tarafların bir sonraki celsede tanıklarını hazır bulundukları takdirde dinlenmelerine, davalı Nefes Zorlu'nun akli dengesinin yerinde olup olmadığını tespit etmek için Adli Tıp Kurumu'na sevkine karar verilmiştir.
Tamam, adli tıpa sevk edilmem pek iyi olmadı. Ama daha yolun başındayız. Pes etmek yok.
Esma abla ben pes etmedim ki. Vedat babamı beni sarsmak için gönderdi. Her zamanki gibi bütün silahlarını beni ezmek için kullanacak. Ama başaramayacak.
Oy ablasının gülü. Dirayetini sevmiş miydim ben senin?
Mahkemeden hemen önce sevmiştin.
İyi o zaman dirayetin kalsın sadece sebep. Oy sıfatına.
Ee şimdi ne yapıyoruz? Sıradaki?
Şahitlerimizi toplamaya başlamamız lazım. Listemizde sizler varsınız. Davut dayı var, İdris var.
E, tamam siz beni takip edin. Davut dayının oraya gidelim. Hem kahvaltı ediyoruz hem de bize şahitlik ederler mi sorarız.
Haydi o zaman.
Nefes! Yiğit'e benim yerime sarılır mısın lütfen? Sana söz veriyorum, onu aldığımda ben de senin yerine bol bol sarılacağım.
Ama Yiğit sana sarılmaz.